Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision? Vision, vision.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere tarihte bilinen beş yanlış bilgi paylaşacağız. Pirsultan Abdal, çoğu tarih kitabında da yazdığı gibi büyük bir halk ozanıdır. Ama ne var ki Osmanlı döneminde İran Şahı ile işbirliği yapıp Osmanlı Devleti'ne baş kaldıran büyük isyancılardan birisidir. Atatürk'e ait sanılan bazı sözler vardır. Bu sözlerden biri, hayata en hakiki mürşit ilimdir sözü aslında Hazreti Ali'ye aittir. Ve bir diğer söz, yani adalet mülkün temelidir sözü ise Hazreti Ömer'e aittir. Tarihin en büyük imparatorlarından biri olarak bilinen Cengizhan, çoğu insan tarafından Türk sanılmaktadır. Ama Cengizhan aslında Türk değildir. Fakat Türkçe konuşabiliyordu. Şu bilgi de vardır ki Cengizhan kendini bazı ortamlarda Türk olarak tanıtmıştır. Ve Cengizhan büyük bir Türk hayranıdır. Ulubatlı Hasan, İstanbul'un fethiyle özdeşleşmiş bir isimdir. Ancak Ulubatlı Hasan ile ilgili Bizans surlarına bayrağı dikmiş olduğu söylentileri gerçek değildir. Zaten düşünüldüğünde tek bir askerin surların en tepesine çıkıp bayrağı dikmesi olanaksız gelmektedir. Çin'de bulunan Türklere ait olduğu sanılan piramitler Türklere ait değildir. Bir insan araştırdığında da ortaya çıkıyor ki Türkler göçebe hayat yaşadığından böyle devasa eserler yapması mantıksız gelmektedir. Ayrıca Türklerin mimari eserlerine de uymamaktadır. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız.